Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
1873 yılında İstanbul'da doğan ve gelecek yıllarda İstiklal Marşı'nı yazarak vatan şairi unvanını alan Mehmet Akif, vatan aşkını ve Müslüman ahlakını şiirlerine yansıtmıştır. Kurtuluş Savaşı dönemlerinde yapılan birçok teşkilatlanmalara katılmış, böylelikle halkın kafasında oluşan sorulara cevap vermiştir. Bu nedenden dolayı kendisine milli mücadelenin manevi lideri sıfatı verilmiştir.
Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eşarım. Bir yığın söz ki samimiyeti ancak hüneri. Ne tasannu bilirim çünkü ne sanatkarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Yalnız aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku, oku şayet sana hisli bir yürek lazımsa. Oku, zira onu yazdım, iki söz yazdımsa. Hayır, hayalle yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. Şudur cihanda benim en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek. Evet, sözüm odun gibi olsun, yalnız hakikat olsun.
O yeşil toprağın ey yüzler artan kalesi, şimdi binlerce şehidin kanayan makberesi. Sana hasret kalan evladın için dünyada, varsa kahrolmadan aram edecek yer neresi? Hani gök kubbenin altında görülmüş mü eşin? Dağların bağ, hele vadilerin altın deresi. Ey benim her taşı bir mabedi iman yurdum. Seni er geç bana mutlak verecek mabudum.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor.
Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kansın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Mehmet Akif, Balkan Savaşları sonunda memleketin içine düştüğü vahim durum karşısında umutsuzluğa kapılmamak, birlikten ayrılmamak ve orduya yardım gibi konularda vaazlar vermekteydi. Ve bu sıralarda Akif'in sanatı takdir edilerek ona milletin milli bir marşa ihtiyacı bulunduğu, bunu ise ancak kendisinin yazabileceği söylenmiştir.
1915-1916 yıllarında Osmanlı'nın içinde bulunduğu savaşın en kanlı ve zorlu olanı Çanakkale'de gerçekleşiyordu. Akif, Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasından önce Çanakkale Destanı'nı yazmayı bana nasip et Allah'ım diye dua ediyordu. Ve böylelikle ardında İstiklal Marşı gibi unutulmaz bir Çanakkale Destanı bıraktı.